Çok uzandı. Lan! Barış, elimi yıkayayım ya.
Ha. Burada yıkama oğlum.
Senin bilen burası.
<laughs> Evet. Siktir git başka yere.
Bak, bak demin dua okudum şimdi günah giriyor.
Atilla manyak.
Burada.
Emekli olsun artık o.
Barış, bunları kim yaptı?
Ben yaptım.
Tamam, görüşürüz. Faik'in nasıl?
<laughs> Vay anasını.
Peze pis köpek. Ağzından leş gibi kokuyor lan pezevenk seni.
Başından aşağı.
Döksene şunu.
Çağdaş ne yapıyor bir?
Burada, burada.
Çağdaş nerede?
Burada, burada.
Şaka yapıyorsun.
Tamam, tükürerek konuşma lan. Faik ne yapacağız?
Gelecek mi Faik buraya?
Yani ama Faik'e ben bundan sonra konuşacağım Faik'e. Sana yanlış yapıyor.
Tamam.
Biraz kilo verdik Barış.
Tamam.
Bir sünnet şey cenaze şeyi nasıl okuyor duası?
Siktir lan hadi.
Anam
Nasıl okunuyor Barış cenaze namazı?
Ananı kıldırdım cenazesini.
Ama günaha giriyorum bak. Alırım dökerim bak su üstüne. Gel Barış abi gel.
Çöpümü at. Bir işe yarar.